Hazırlanan iddianamede sanık polis memuru N Ç'nin, müşteki Esra Tokyaz'ın kişisel bilgilerinin yer aldığı olay özet tutanağına hukuksuz şekilde ulaşarak paylaştığı, diğer sanık Z B'nin ise N Ç'yi yönlendirerek sorgu yapmak ve evrakın fotoğrafını göndermek suretiyle bu eyleme yardım eden sıfatıyla iştirak ettiği anlatıldı. Öte yandan sanıkların görevlerine aykırı hareket ederek Cemil Koç'a bilgi aktarmak suretiyle görevlerini kötüye kullandıklarının da aktarıldığı iddianamede, mevcut delillerin yeterli şüpheyi oluşturduğu, işin tutuklu iş olması ve mevcut delillerle yeterli şüpheye ulaşıldığı belirtildi. İddianamede sanıkların N Ç ve Z B hakkında görevi kötüye kullanmak ve kişisel verileri hukuka aykırı olarak ele geçirme veya yayma suçlarından üçer yıl altışar aydan sekizer yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılması talep edildi. Öte yandan hazırlanan iddianame Küçükçekmece yedinci Asli Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi. Sanıklar yirmi altı Eylül günü ilk kez hakim karşısına çıkacak.